Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle ikinci haftanın ödev çözümünü yapacağız. Lütfen siz de kontrol edin ödevlerinizi. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Arda odanın bir ucundan diğer ucuna hiç boşluk kalmadan doğrusal bir şekilde tahta oyun bloklarını yerleştiriyor. Yani K'den M'ye. Ve bunun ikisinin arasının uzaklığı 260 ile 310 arasındaymış arkadaşlar. Bir 3 ile 5'i kullanarak yerleştiriyor, bir 2 ile 10'u kullanarak yerleştiriyor değil mi? Şimdi bize diyor ki KM arasındaki yapılan iki yerleştirmede gösterilmiştir. Başka oyun tahtaları almak isteyen Arda aşağıda verilen tahtaları inceliyor diyor. KM arasında yerleştirme yapmak isteyen Arda iki farklı uzunlukta iki tane alacağım demek ki bu paketlerden. Başka oyun tahtaları alacaktır. Yeteri kadar oyun tahtalarının kutu içinde olduğu bilinmektedir. Bloklar kesilmeden, üst üste gelmeden ve artmayacak şekilde yerleştirilecekmiş. O zaman hangisini seçer diyor. Şimdi diyorum ki benim bir uzunluğum var. Bu uzunluğa üçer üçer de sığmış, beşer beşer de sığmış, ikişer ikişer de sığmış, onar onar da sığmış. Şimdi ayrı ayrı almanıza gerek yok arkadaşlar. Bir 3 ile 5'in sonra 2 ile 10'un ekokunu alıp da tekrar bulduğun sayıların ekokunu almanıza gerek yok. Aslında bu uzunluk hem 3'ü hem 5'i hem 2'yi hem 10'u bölen bir uzunluk değil mi? 2'yi, 3'ü, 5'i ve 10'u bölen bir uzunluk. O zaman bunların ne olacak? Ekok olacak arkadaşlar. Bunların ekokları ne geliyor? Direkt siz de yapabilirsiniz. 30 geliyor. Şimdi demek ki benim bu uzunluğum 30'un bir katı. Ne diyor? 260 ile 310 arasındadır diyor. O zaman 260 ile 310 arasında 30'un katı olan 270 de var, 300 de var. Hangisi bilmiyoruz. Ama verilen tercihlerde bakacağım şimdi. Bunun içindeki tahtalar 12 uzunluğundaymış. Demek ki diyorum ki ya 270'i ya 300'ü bölecek. 12 270'i tam bölmez arkadaşlar. 300'ü böler. Şimdi şuna baktım. Bunun içindekiler 18 uzunluğunda tahtalarmış. Demek ki ya 270'i ya 300'ü bölecek. 18 300'ü bölmez ama 270'i böler arkadaşlar. Bunun içindeki tahtalar 20 olan uzunluktaymış. Demek ki bu 270'i mi 300'ü mü böler? 300'ü böler. 24. Ne 300'ü bölüyor ne 270'i bölüyor. İkisini de almıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben iki tane tahta seçeceğime göre şu 270'i seçebilir miyim? Seçemem. Demek ki benim uzunluğum 300'müş ki iki tane çeşit olandan alıyorum. Bir bundan alıyorum, bir bundan alıyorum. Bunların paraları ne? Biri 22, biri 24. Ne oldu? 46 oldu. Cevabımız Bursa geldi arkadaşlar. Şimdi ikinci soruyla devam ediyoruz. İkinci soruda sizin çok iyi bildiğiniz bir şey anlatıyor aslında. Normalde müfredatta olmayan ama benim size özellikle gösterdiğim, işinize yarayacak dediğim soru tarzlarından bir tanesi. Bunu normal diğer görmeyen öğrenciler de bilsin diye böyle açıklayarak vermiş. Ama biz zaten bunu biliyoruz değil mi? Asal çarpanları ayırıp üslü biçimde yazdıktan sonra üstlerini bir artırıp çarptığım zaman bize neyi veriyordu? Pozitif çarpan sayısını veriyordu değil mi? Şimdi bize demiş ki <clears throat> X, Y, Z pozitif tam sayılar olmak üzere A sayısının pozitif çarpan, yani üslü biçimde yazılımı bu şekildeymiş.
A sayısının pozitif çarpan sayısı 12 olduğuna göre. Demek ki adam üstlerini 1 artırıp çarptığında 12 gelmemiş mi? Yani x artı 1, y artı 1, bir de pardon z artı 1'i çarptığım zaman 12 gelmiş. Aslında buna bile ihtiyacım yok. Şimdi şöyle düşünün. Bu sayı 3 basamaklı bir doğal sayı değil mi? Evet. 3 basamaklı bir doğal sayısının en büyük değerini sormuş. Şimdi şıklardan deneyin. 900. 900'ü düşünüyorum şimdi. 900 üstü biçimde yazacağım. Üstlerini bir artırıp çarptığım zaman 12 gelecek. Bakıyorum şimdi. 900 üstü biçimde yazarsanız şu gelir arkadaşlar. 3'ün karesi 9 çarpı yani 2'nin karesi çarpı 5'in karesi. Peki bunların üstlerini bir artırıp çarparsam 3 çarpı 3 çarpı 3'ten 27 gelmez mi? 12 gelmedi. Demek ki 900 değilmiş. 225 zaten 2'ye bölünmez arkadaşlar. 2 gelmez çarpanı. Buna da hiç bakmadım. 150 bir dursun. Cevabımız o zaten. 100 de 3'e bölünmediği için bunu da eledim. 150'ye bakalım. 150 2 çarpı 3 çarpı 5'in karesi arkadaşlar. Şimdi üstlerini ben 1 artırıp çarparsam 1'i 1 artırdın 2, 1'i 1 artırdın 2, 2'yi 1 artırdın 3. Ne oldu? 12 oldu. Hem ispatladık hem de diğerlerini eleyerek zaten bulmuş olduk. Şimdi diğer sorumuza gelelim. Soru biraz enteresan geldi bana. Neden enteresan geldi? Bir şeyleri eksik vermiş arkadaşlar. Yani en az ya da en fazla dememiş mesela soruda. Siz soruyu daha önceden okuduysanız zaten anlayacaksınız ne demek istedim. Şimdi şöyle bir şey diyor bize. Bir kız şifre oluşturacak. Şifrenin birincisiyle üçüncüsünü hatırlıyor. Ama 2 ile 4'ünü hatırlamıyor. Şimdi diyor ki bize 2 ile 4'ü yerine öyle sayılar koyacağım ki diyor. Ben de elbet diyor doğruya ulaşacağım ama kaç deneme sonrasında doğruya ulaşırım diyor. Burada en fazla demek zorundaydı o cepte bir ilk önce. Çünkü neden? Çünkü ben belki birinci denemede ulaştım. Bunu bilmiyorum ki. Peki buradaki koşulum da şu arkadaşlar. Nerede yazıyor? Herhangi iki sayı aralarında asal olacak şekilde diyor. Demek ki şuraya yazacağım sayıyla şuraya yazacağım sayı hep aralarında asal olmak zorunda. Şimdi deniyorum arkadaşlar. Şuraya yazalım. 2. 2 ile aralarında asal olan en küçük sayı. 1. Yanında 3 var. Şimdi değerlendiriyorum. 4'ü denedim. Şimdi aynı sayıları kullanmayacağım. Çünkü rakamları farklı diyor. Rakamları birbirinden farklı. Şimdi bunların hepsi ikili eşleştirme yaptığımda yan yana olanları ikili eşleştirme yaptığım zaman oluyor mu kuralı mı? Oluyor. Evet. Bu benim birinci denememdi. Bunun olmadığını farz ederek devam ediyorum. Şimdi 2, 1'i sabit tuttum. 3'ün yanındakini sürekli 3 ile asal olacak şekilde yerleştiriyorum. 2, 1, 3, 7. 2, 1, 3, 6 olmaz çünkü 3 ile aralarında asal. O zaman 8 yazıyorum. 2, 1, 3 yazacağım ama 3 ile şey olmaz arkadaşlar. 9 olmaz. O yüzden 3'e yazmıyorum. Şimdi 3 kesinlikle geldi. 1'i eledik. Şuraya kadar 2 birleri hallettik. Şimdi 2 5'e geliyorum arkadaşlar. 2 ile aralarında aslında 4 yazamadım buraya. 3 de yazamadım kullandığım için. 2 de yazamadım kullandığım için. 2 5'i deniyorum. 2 5 1 2 5 3 4. Hepsi aralarında asal oluyor. 2 5 3 7 2 5 3 ne kaldı? 8. Şimdi hallettim 2 5'i de. Evet. Şimdi devam ediyorum. 2 7 ile devam edeceğim. 2 7 3 1 2 7 3 4 2 6'yı yazmadım. 7'ye geçtim direkt. Çünkü 6 ile 2 aralarında asal değil. Bir de 3 ile de zaten aralarında asal değil. 2 7 3 4'ü kullandım. 5 olabilir. 2 7 3 6'yı yazamam. 7'yi yazamam kullandım. 8'i yazabilirim. Çünkü 3 ile aralarında asal. Başka var mı? 2 tam 8'den sonra bitti. 2 8'e gitsem 2 8'i yazamam. 2 9'u yazamam. 3'ler aralarında sonra. Kullanabileceğim bütün şıklar burası mı? Evet. Kaç deneme yaptım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 deneme yaptım değil mi arkadaşlar? Bir daha sayalım eksiğimiz olmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 deneme yaptım. Peki ben bu 12 denemede nereye kadar gelirim arkadaşlar? 14'e kadar. Yeşille moru görürüm sadece. Cevap Ceyhan. Ben böyle bir sorun çıkacağını düşünmüyorum. Ama yine de aklınızda bulunsun. Şimdi bir sonraki soruya geldik. Bu soruda da bir saat var. Bozuk saat. Bozuk saatin doğruyu gösterdiği zamana kadar ki yazılan sayılarda aralarında asal olmasını istiyor. Soruyu bir okuyun siz de hatırlayın. Bu bozuk olan saat doğru olan olması gereken durumu da bu. Bu saat olması gereken saate gelene kadar kaç kere aralarında asal olur diyor. Hemen yazalım mesela. 14.58'de değil mi şu an? Ne olacak? 14.59. 14.60 olmaz, 15 oldu. 15. 15.01. 15.02. 15.03. 15.04. 15.05. Daha 7'ye kadar gideceğim. 15.06. 15.07. Bize ne diyor? Aralarında asal olsun şu iki öbek diyor değil mi? Şimdi baktım. Bunlar aralarında asal değil, ikisi de ikiye bölünüyor, olmaz. Adamın istediği aralarında asal olmasıydı. 59 ile 14 aralarında asal. Evet olur adamın istediği şekilde. Arkadaşlar sıfırla hiçbir sayı aralarında asaldır diyemeyiz. O yüzden bunu hiçbir zaman almıyoruz. Bunun ispatını da bir ara sizden isteyeceğim. Acaba ödüllü sorunuz olabilir mi o? 15 ile 1. 1 ile her sayı aralarında asaldır olur. 2 ile 15 olur. Bunlar aralarında asal olmazlar çünkü 3'e bölünüyor 15 olmaz. Bunlar aralarında asal Olur. Olmaz. 3'e bölünüyor ikisi. Olmaz. Bu ne oldu? 15'e 7 aralarında asal oldu. Şimdi kaç tane değer buldum? 1, 2, 3, 4, 5. Adamın istediği 5 tane değeri bulabildim arkadaşlar. Şimdi 5. sorumuza gelelim. Burada da iki arkadaş oyun oynuyorlar. Ahmet ve Suna. Ahmet ile Suna baştan bir sayı söylüyor. Sonra ritmik saymaya başlıyorlar arkadaşlar. Şimdi Ahmet baştan 22 sayı söylüyor ve 7'şer 7'şer ritmik saymaya başlıyor. Soruda şu önemli. Ben ilk önce okuduğumda 7'nin üstüne ritmik saydığını düşünüyordum. Pardon, 22'nin üstüne ritmik saydığını düşünüyordum ama öyle değil. 22'yi başta söylüyor, bırakıyor, sonra 7, 14 diye gidiyor, öyle ritmik saymaya başlıyor. Aynı şekilde Suna da 33'ten 33 ilk başta söylüyor, sonra 4'er ritmik sayıyor. Şimdi bize diyor ki ne demiş? Duran oyunda ritmik saymada söylenen son sayıyla başlangıçtaki sayı toplanır ve oyun puanı elde edilir. Ne zaman duruyormuş bu oyun? Aynı sayıyı söylediklerinde. Şimdi biri 7'şer 7'şer söylüyor. Biri 4'er 4'er söylüyor değil mi? O zaman ilk ortak söyledikleri sayı bunların ekokları olmaz mı? Yani 28. O zaman 28'de bir durdular. Ayrıyetten 28. Şimdi 28 olduğunu farz edersem 28 artı 22 Ahmet'in puanı ne olur buradan? 60 olur. 28 artı 33'ten de 60, pardon 60 olmuyor bu. Şu 50 olur, şu 61 olur arkadaşlar. O zaman şu A şıkkını buldum değil mi? Peki 28 oluyorsa 28'in iki katı da olmaz mı? Yani 56. 56 artı 22'den ne gelir? Doğru toplayayım bu sefer. 8, 78. 56 artı 33'ten de ne geliyor? 89. Tamam. 78, 89 bunu da bulduk. Şimdi 56'ya bir 28 daha eklersem 84 olmaz mı? 84 artı 22. 106 geldi. 84 artı 33 buradan ne gelir? 117 mi gelir? Evet. O zaman şu şıkkı da buldum. Arada başka bir şey bulamadığıma göre hangisi elde edilmez dediği için cevabımız Ceyhan gelecek. Umarım anlıyorsunuzdur. Şimdi diğer soruya geçelim. Bu soru. Bu soruyu ben daha önce baktım arkadaşlar. Güzel bir soru aslında ama gerçekten kriterleri önemli sorulardan bir tanesi. Adamlar böyle soruları soracaklar belli. Şimdi bize diyor ki tabloya öyle sayılar yerleştir ki bu dışarıdaki sayıların çarpanları olsun. Yani bazı doğal sayı, hepsini değil diyor. Bazı doğal sayıların çarpanları olacaktır diyor. Ve sayıların toplamı en az kaç olur? Şimdi en az dediğine göre o zaman ben bunların pozitif çarpanlarından en küçüğü seçeceğim değil mi? Mesela şöyle düşün. 24'ün kendisi de bir pozitif çarpanı. Şuraya 24 yazdığımı düşün. Bir de bunlarla diğerlerini toplayacağım. Bak bakalım şıklara öyle bir şey var mı? Yani diğerlerinin hepsinin toplamı 2 olabilir mi? Ya da şunu elde edemezsin. O yüzden demek ki küçük sayılar bulmaya çalışacağım. Şimdi ilk önce aklıma gelen şey şu.
28'in doğal sayı çarpanlarında 1, 4, 7, 14 ve 28 var değil mi? Peki ben 7'yi burada yazacak olursam mesela gider 24'ün olduğu yere mi yazarım, 21'in olduğu yere mi yazarım? 21'in olduğu yere yazarım çünkü ikisinin de ortak çarpanıdır arkadaşlar. Şimdi şuradaki soru çok önemli. Her bir yatayda ve her bir dikeyde aynı olmasın diyor. Ya bize bütün hepsinde aynı sayıları kullanma demiyor aslında. Yatayda ve dikeyde aynı sayılar olmasın diyor. O zaman yerleştireyim. 1 bunun bir çarpanı değil mi? 1 yazdım. Küçük yapacağım sonuçta, yazdım. Şimdi biri başka bir yere daha yazmak istiyorum. Mesela nereye yazayım? Ya da şöyle yapalım mesela. Şuraya 2 yazabilir miyim arkadaşlar? Bu satıra 2 yazamam değil mi? Çünkü 21'in böleni değil 2. O zaman buraya 3 yazarım. Başka bölen kalmadı zaten 21 için. 1 yazarım 21 yazamayacağıma göre. 1'i bir kere daha yerleştirdim. Şimdi bak şu sütunda 1'i kullandım. Şunda da kullandım. Bir de şunda kullanayım istiyorum ama nereye kullanacağımı bilmiyorum. Şimdi mesela 4 çarpanını kullanabilirim. 2 çarpanını kullanabilirim. Şöyle yapsam, şuraya 2 yazsam. Şuraya da 2 yazsam, şuraya da 1 yazsam. Neden? Çünkü 1'i şuraya yazamadığım için buraya yazdım. Şuraya da yazamam çünkü bunun sütununda var arkadaşlar. Şimdi bu 2 bunun çarpanı. Doğru. Şimdi 4 yazamam şuraya çünkü 18'i bölmez. Buraya da 3 yazsam 3 ile aynı satır ve sütuna denk gelmedi. Evet. Peki şuraya ne yazabilirim? 3 yazabilirim aslında. Ama 28 3'ü böler mi? Bölmez. Ama ikisinin ortak böleni bir de 4 var değil mi? 4'ü yazabildim yani. Siz istediğiniz kadar deneyin. Bundan başka şey bulamıyorsunuz. Bulduğunuz sayı toplamlar da zaten eşit gelir. O zaman içindeki sayıları toplarsam 4 artı 1 artı 2 artı 1 artı 2 artı 3 artı 7 artı 3 artı 1. Evet, toplama işlemini öğreniyoruz. Şimdi buradan cevabımız toplamda 24 geliyor arkadaşlar. İsterseniz toplayabilirsiniz tabii ki. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Matematik öğretmeni Kerim dersinde Ahmet, Musa ve Selin'in tahtaya kaldırıp 3 sayı yazmalarını istemiştir diyor. Şimdi bakıyorum. Ahmet'in yazdığı sayılar bunlar. Musa'nın yazdığı sayılar bunlar. Selin'in yazdıkları da bunlar. Şimdi dedim ki, ben demedim, hoca demiş. Kerim öğretmen Sude'den sorduğu sorunun cevabını bulmasını istiyor. Sude öyle bir sayı bulsun ki Ahmet'in birinci yazdığı sayı, Musa'nın üçüncü yazdığı sayı ve Selin'in ikinci yazdığı sayı ile aralarında asal olsun. Hemen seçelim. Ahmet'in birinci yazdığı sayı ne? 21. Musa'nın üçüncü yazdığı sayı ne? 18. Yanlış mı yaptım? Musa'nın 3 doğru. Selin'in ikinci yazdığı sayı ne? 6. O zaman bunlarla aralarında asal olacak.
Yazımın da güzelliği gerçekten dalga geçtiğiniz kadar var. Bunlarla aralarında asal olacak. Sonra bize ne diyor? Asal olan Musa'nın ikinci yazdığı ile aralarında asal olmayan bir sayı. Musa'nın ikinci yazdığı sayı ne? 13. 13 ile aralarında asal olmasın. Tamam, olmasın. O zaman 13'ün bir katı mı olacak arkadaşlar bu? Evet. Şimdi 13 ile aralarında asal olmayacaksa, bunlarla aralarında asal olacaksa şıklardan bak bakalım. Şimdi o 26'yı seçsem 26 ile 18 aralarında asal olur mu? Olmaz. Eledim. 39'u seçsem 3'e bölünüyor. Bu da 3'e bölünüyor. Bu da olmaz. Bunu da eledim. 57'yi seçsem 3'e bölünüyor. 3'e bölünen var. Bu da olmaz. Bunu da eledim. 65 arkadaşlar. Neden 65? Sadece 13 çarpı 5. 13 ile aralarında asal olmadı zaten. Bir de 5 çarpanı var. Bunların birinin 5 çarpanı var mı? Yok. O yüzden cevabımız Denizli gelecek. Şimdi 8. soruya geldik. 8. soruda bir telefon şifrelemesi göstermiş bize. Şimdi şifrelemeye bakıyorum. Okan telefonda şifre eksenini oluştururken belli bir kuralı yapmıştır diyor. Zikzak gitmiş. Çok absürt bir şey yapmamış aslında. Oluşturulan şifre deseni aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi şöyle yapmış, ne kullanmış? 1'i kullanmış, 2'yi kullanmış, 5'i kullanmış, 6'yı kullanmış. Adamın şifresi bu. Gerçekten üstün zekalı, mükemmel, kimsenin bulamayacağı bir şifre. Şimdi bu şifrenin özelliğini <laughs> söylemiş arkadaşlar bize. 40'ın asal çarpanları 2 var. 40'ın asal çarpanlarında 5 var. Geri kalanı yok. O zaman bu olmaz. 30 sayısının tüm doğal sayı çarpanları. 30 sayısının tüm doğal sayı çarpanlarında 3 var ama burada yok. Bu da olmaz. 15 ile aralarında asal olan sayılar. 5, 15 ile aralarında asal mı? Hayır. Ama 60 sayısının bazı demesinin sebebi şık çıksın diye, yani 60 sayısının bazı doğal sayı çarpanları. Hepsi demediği için cevabımız Adana geliyor arkadaşlar. Soruların devamı bir sonraki videoda. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.